Onların fitnesi şuydu diyor Allah. Vallahi sana yemin olsun ki ya Rabbi biz dünyada müşrik değildik diyecekler. Müşrikler Allah'a şirk koşmuşlar. Allah azze ve celle onlara ebedi azabı yazmış. Adam o kadar Müslüman olduğundan emin ki Allah'ın karşısında yemin etme cüretini gösterecek. O kadar adam Müslüman olduğundan emin. Vallahi Rabbina ma kunna müşrikin. Yemin olsun ki ya Rabbi biz müşriklerden değildik. Unzur keyfe kezebu ala enfusihim. Bak bakalım nasıl yalan söylüyorlar ey Muhammed diyor Allah azze ve celle. Dünyada da yalancıydı bunlar. Sapıkların peşinden gidip hidayet üzere olduklarını zannediyorlardı. Ahirette de yalan söylemeye devam ediyorlar. Onlar ki şeytanları Allah'ın dışında dostlar edinirler ve doğru yol üzere olduklarını zannederler. Hem şeytana tabi oluyor, hem Allah'ın saptırdığı kulların peşinden gidiyor, hem de kendisine sorsanız diyor ki ben hidayet üzereyim, doğru yol üzereyim diyor. Bunlar da kıyamet gününde Allah'a bu tip bahaneler sürecekler.